Of. Başıma çok kötü bir şeyler geldi. Zaten başıma çok kötü bir şeyler geldiğinde bu kadar güler yüzüyle konuşamazsınız. Evet, yani hayatımdan bir sürü kötü olayları geliyor. Bazen kız arkadaşımla ayrılma oluyor, erkek arkadaşımla ayrılma oluyor, boşanma oluyor, şirket iflas oluyor, ne bileyim sevdiğim birini kaybetmek oluyor. Öyle böyle hayatından olan bir kötü şeyler ve buna karşı nasıl başa çıkabilirim? Yani kısaca bir motivasyon kaybettiğinde, motivasyon kaybettiğinde ne yapmalısın? Bununla ilgili bir sürü bir sürü videoları çekmiş YouTuber'lardan yayınlanıyor. İşte ormana git, ne bileyim sevdiğin insanlarıyla konuş, güzel bir şeyleri yap, olumlu düşünmek lazım. Ya arkadaşlarım, zaten başıma böyle bir şeyler geldiğinde o kadar bir üzüntü yaşaman gerekiyor ki o motivasyonları, videoları, her şey boşa yani böyle. Ne bir tanesi yapabilirim ki yani gerçekten bunları yaran yani böyle yaran. Bence yaran. Yani motivasyon kaybettiğinde zaten başıma kötü bir şeyler geldiği için onu yapamıyorsunuz. Yani her yapan bir rutin yapamıyorsunuz. Diyelim ki bir sevgiliyle kavga ettim. Mesela işime odaklanabiliyor musun? Yani gerçekten sevdiğim kişiyle kavga ettiğimde işin odaklanabilir misiniz? Ya da ailem bir fiziksel olarak rahatsızlığım olduğunda işime odaklanabilir misiniz? Günlük eğlenebiliyor musunuz? Yani bunu yapamazsınız. Ama diyor ki böyle motivasyonları videosunda e, bunu pozitif düşünmek lazım. Ne bileyim birine hemen aramak lazım. Meditasyonu yapmak, günlük ufak adımları atmak falan diyor. Ya böyle bir sürü bir sürü motivasyonları videoları var. Ama bunu yapabilirse ne güzel. Ne bileyim yogaya yap, koşa çık, işte ormana git. Bunları yapabilirse güzel. Peki bunu yapamayanlar, o gücün ile kalmayanlar kişiyle nasıl yapabilirim ki? Bugün bunları mesela anlatacağım. Yani ben bir hocalık değilim, psikiyatri okudum biri değilim. Benim de böyle geçenlerde başıma gelen bir kötü olaylarım var. Yani olay önemli değil. Gerçekten işim odaklanamadım. Araba süremedim, kafam gitti yani böyle. Ve bunu günlerce sürdü. Mesela o dönemlerde ne yaptım? Ne yapabilirim ki? Yani zaten işe gitmek çok zor oluyordum. Mecburiyet, affedersiniz, keşke gidiyordum ya. Çünkü çalışmazsam Almanya'da bir karma hakkım olmayacak. İşten beni atacaklar. Yürürlük izim de yok. En yoğun dönemlerde gitmek zorunda oldum. Onun için gittiğim için, daha doğrusu korkutan, çünkü bu işi kaybedersen Almanya'da yaşama hakkın kaybedecek. O korkusundan zorla gittim. Ama kafam o kadar gitik ki hiç çalışma isteğim yoktu. Araba sürerken de korkuyordum kaza yapacak diye. Dedim ki arkadaşıma, dedim ben hiç iyi değilim dedim. O yüzden sen araba sürer misin dedim.
Kein problem dedi. Sorun yok. Yani ben sürebilirim. Ondan sonra adam bana şunu söyledi. Hayatından hepimize bu tür şeyler oluyor dedi. Ben sadece işimi yapacağım dedim. Ben sürekli telefonda konuşuyordum, paylaşıyordum. Arkadaşım derdimi anlatıyordum. Nasıl buradan çıkabilir miyim falan diye. Yanımdaki adam da ha işte burada söylemek istediğim şeyleri işin çözemiyorum, biriyle paylaşmaya çalışıyordum. Yani kendi içimde, kafan içinde karmamaya çalıştım. Hiçbir şey yapamadım. Bana biri ölmeden bir günün geçebiliyorsam bu da bir büyük başarı. Aslında motivasyon kaybettiğinde ne yapmalısın falan bir şey yapmanı gerek yok. O gün yaşıyorsan okeydir yani. Belki ilaçın ihtiyacın olabilir, uyuşturucu ihtiyacın olabilir, bira ihtiyacın olabilir. Yani neyse o gün o nefesi alıp yaşayabiliyorsan ne güzel. Aslında püf noktası bu yani böyle. Birine zarar vermek bir anlamı yok. Onun için bir şeyleri yapmayın diyorum ben de. Böyle başıma kötü bir şeyler geldiğinde hiçbir şey yapmayın. Sadece günü yaşa. Onu söyleyebilirim. Çünkü benim de de birkaç gündür bu türü yaşam sürdü. Çok şükür şu anda çözüldü. Hiçbir şey yok. Ama o dönemde hiçbir şey yapamıyorsun. Gerçekten tekrar söylüyorum. Onun için yemek yemeye çalıştım. Mümkün olduğu kadar, bak mümkün olduğu kadar kafan dağıtmaya çalıştım. O başıma gelen bir kötü olaylar fark etmez. Olayları fark etmez. Dediğin gibi ayrılma olur, boşanma olur, kafan takılacağım kötü o negatif düşünceleri dağıtmak için ben çok video izledim. YouTube'dan, Netflix'ten. Ama bu videoları izlerken de o olaya benzer videoları izlememek lazım. Mesela diyelim ki atıyorum sevgilinle ayrıldın. İşte sevgilin neden beni terk etti? Bununla ilgili videoları. Ya bunu izlersen bu kafan kurcalayabilir yani. Onun için bu tarz şeyleri izlememek gerekiyor. Zaman bir zamandan sonra o çözülmeye başladı. Bazı acıları kardı. O sırada bütün rutinleri bozdu. Almanca ders çalışmak, spor yapmak, hobileri geliştirmek, hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorsun. Yani yemek yapmak, hiçbir şey yapamadım. Ve bunu şu anda tekrar başlamak için çok zorlanıyorum. Yine de o rutini alıştım ya. Bir rutin alıştığım için yeni meydan okumak çok zor. Onun için tekrar ufak. Ya bugün mesela yürüyüşe çıktım. Yürüyüş yapacağım. Ben yürüyüş yap, ha yürüyüş de yapıyordum. Yürüyüşe çıktım. Bak sadece sabah kimse yok, on beş dakika yürüyüşünü yaptım. Çok iyi geldi. Güneş vardı, iyi geldi. Fakat çıkmadan önce kafam diyorum ki ya dedim şimdi çıkmayayım dedim ya sonra çıkayım. E zaten sonra çıksam Almanya'da güneş hava olunca millet herkesi dışarıya çıkıyor. Güneş almaya başlıyor.
Ben böyle kalabalık yeri sevmediğim için bak şimdiden çık çıktım, ayakkabını giydim, çıktım, yürüyüşünü yaptım. Sonra eve geldim, kahvaltını yaptım. Çok iyi geldi. Aslında burada yürüyüş yapmaktansa benim bir meydan okumaktan bir iyi geldi. Çünkü biliyorum, iyi geleceğini biliyorum. Bilmiş halinde yapmamak beni çok kötü hissettiriyor. Onun için yani bunu keşke Almanca içinde de uygulanabilirsen bir güzel oluyor. Onun için ben bir meydan okup ayakkabımı giydim, çıktım. Aslında bu çok iyi geldi. Onun için motivasyon kaybettiğinde akışına bırakayım yani. Yani şu anda o hikayeleri yani işte sinemaya gitti, güzel yeri ya isten yok ki. Onu yaşa. Yani onu yaşayacaksın. Çünkü zaten başka bir şeyleri yapmalısın ki. Tamam, ben şu anda biraz olayları çözüldü. Baş, e, olayları değil de olay bile değil. Dertimden çıktım. Ve şu anda tekrar adım adımı böyle ufak şeyleri yapmaya başlayacağım. O kötüyken de yani zaten yapamıyorsun. Yani yapamıyorum ya böyle. Ben yapan, yapan biri değilim. Ben biraz başıma böyle bir kötü olay geldi dedim ben haydi yapayım falan diye yapan biri değilim yani. Ya yapamıyorum ya. Yapmak istemiyorum böyle. Canım istemiyorum. Bu bir sürü çeken videoları var ya. Bun, bunları niye çekmiyorsunuz ki yani böyle? Yapamadığın zaman nasıl yapabileceğim haline gelebilmek? Aslında yapamadığın zamanlardan da daha çok zihnindeki şeyleri güzel olmak gerekiyor ki bana sorarsan biriyle birkaç kişiyle bunları bir paylaşmak, aynı benzer bir durum yaşamış kişinin yazıyı okumak o yaralanmış kişiye iyi gelecek diye düşünüyorum. Evet, siz motivasyonu kaybettiğinde ne yapıyorsunuz, ne yapmarsınız? Sizin fikirlerinizi, sizin fikirlerinizi çok bekliyoruz. Hoşça kalın.